İngiliz bilim insanı. Kendisi uzay çalışmalarıyla ünlü. Aileler İtalya'dan, Hindistan'dan, oradan buradan <laughs> gelmişler. Yavrum mezun oluyor, onu göreceğim diye. Diyorum ki köpekleri bile eğitimli. <laughs> Aynen Leman kesin öyledir falan <laughs> diyorlar. Şuradan hemen Punting'e nasıl gidiliyor onu da göstereceğim sizlere. Aslında buraların en keyifli ve en güzel noktaları her yerinde ve her köşesinde bir e, yani film karesinde gibi oluyorsunuz. Her saniye sanki bir şeyler oldu ve yol kapalı değildir inşallah. <laughs> Bir şeyler oldu ve film çekiliyormuş gibi hissediyorsunuz. Sanırım bu yolda da kapatmışlar kapıyı çünkü mezuniyet var bugün. Bakalım bir. Şurada da çocuklar gitmeye çalışıyorlar sanırım. Buradan aşağıya inebilecek miyiz? Sanmıyorum şu anda. Evet. Ya buradan girersek mezuniyete girmiş oluyoruz. O zaman bizden bilet isteyecekler. Bir sonraki sokaktan aşağı inelim. Hiç problem değil. Her gün yeni videolar yüklüyoruz. Bir sonraki videonun konusunu belirlemek için sen de aşağıya yorumunu yap. Peki bizden haberdar olmak için ne yapman gerektiğini biliyor musun? Abone olman gerekiyor. Yurt dışına ışınlanmak içinse aşağıya buton koyduk. Butona tıklaman yeterli olacaktır.